Evet, herkese merhaba. Oyun Dünyası'ndan sizleri selamlıyoruz. Benim adım Yunus Emre.
Ben de Burak.
Şimdi bu videomuz nasıl olacak?
Biz
Tanıtım videomuz. Kendimizi tanıtmak istiyoruz. Biz Burak'la 3-4 aydır beraberiz. Diğer arkadaşımızın Göksu var. Diğer arkadaşımız. Onun işi olduğu için gelemedi. Size tanıtmanızı istiyoruz.
evet. 4.
Burak başla istiyorsan, ne demek istiyorsan.
Şimdi arkadaşlar Yunus'un da dediği gibi 3-4 aydır tanışıyoruz. Video çekmeye başlayalı bir kaç hafta, 2 hafta oldu herhalde, değil mi? Doğru mu?
2 hafta önce kanalımızı açtık.
Doğrudur.
Şimdi videoları yükleyeceğiz sırayla.
Evet. Evet, videoları sırasıyla yükleyeceğiz. Farklı oyun çeşitli yani oyunlar yükleyeceğiz. Bu sadece oyunla mı kısıtlı kalacak? Orası bilinmez. Belki ileride başka videolar da çekeceğiz.
Bu oyunlar tabi farklı çekeceğimiz oyunun sizin isteğinize bağlı. Ne isterseniz onları çekmeye, sık sık çekmeye çalışacağız. Kendi istediğimiz oyunları da çekeceğiz. Minecraft Hunger Games videoları ağırlıklı olmak üzere çekeceğiz tabii ki de. Çünkü sevdiğimiz bir oyun olduğu için.
Çünkü Hunger Games serileri bir de çok seviliyor. Hani gördüğümüzde. Buna nasıl diyelim size? Yani Hunger Games çok izleniyor. Biz de izleyiciye ihtiyacımız olduğu için gerekli yani Hunger Games. Peki ne diyelim başka?
Yani sadece zaten bu video kısa olacak da sadece tanıtma videosu olacak.
Evet.
Tabii hediye çekilişleri de yapacağız.
Farklı.
Oyun çekilişleri tabii ki de kendi çapımızda.
Evet.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İnşallah beğenir ve bize abone olursunuz. Teşekkürler. Hoşçakalın.
İyi günler.